Peki de atmış.
Dedi.
Bak Salih. Bunu da atmış. Kanat yapısını görüyor musun bak.
Hazır olan mı?
Bu büyükleri, en büyükleri. Bak bunu da atacak şimdi.
Hazır olan.
Bu da hazır yani.
Bu en büyüğü.
Tamam.
Bu büyüğü.
Dişi.
Dişi.
Oo.
Bak.
Parçalara bak lan.
He. Kardeş. Bu da Hı.
Şimdi Çetin abi bu bir büyüğü de şimdi millet ben sana güveniyorum, herkes de bana güveniyor. Bu şimdi ne vaziyette?
Kardeş bu böyle 10 metrelerden gelip 14-15 taklayla gidiyordu. Ama bu kuş şimdi kaç aydır yatıyor, kanadı geliyor kardeş. Hesap edin 3 aydır yatıyor.
Kanadı geliyor.
3 aydır yatıyor.
Yatıyor.
Yani havayı baş gibi diyeceğiz.
Antrenman he. He, havayı baş gibi ama başlamış yani hazır.
Bak sokulmaya başlamış.
He, tüye girince kestim ben bunu.
Heh.
Taklasını, perdanı almış.
Ha, her
Uçumunu
Heh.
şeyini almış.
almış. Şu an antrenman istiyor.
Evet.
Heh.
Bu kuş 5-6 tane şu anda.
Hı.
Şuraya şöyle 3-4 metreye, 2 metreye girip fişeğe düzgün 3 takla, 4 takla, bazen 6. Sesli soluklu vuruyor.
Bu da aynı dişi.
Dişi.
Haydi. Kardeş değil mi bunlar abi?
Kardeş, kardeş.
Nasıl kamera arkadaşlar?
<coughs> Ha dur. Bu gökbenekler de iyi. Yüksek uçum. Gökbenekli bak.
Bu geçen sattığımız kuşların yavrusu. Doğru mu abi?
Aynı kan kan. Aynı kan.
Aynı kan.
Bunun ana baba burada kardeş.
Hı hı.
Bunlarınki ana baba burada.
Tamam.
3-4 güzel başladı yükseklerden.
3-4.
Kanatları hazır.
Tamam. Sıktan falan çıktı değil mi baba bu? Tamam. Aleykümselam herkese arkadaşlar.
Bu da çıkmak üzere kardeş. Bu da aynı kardeşi. Sıktan çıktı. O erkek, bu dişi.
Ya bunlar artık atlamaya bak. Sesleri bunlar nasıl baba?
Oo, motor motor.
Motor gibi.
Sesleri güzel.
Altı üstü dolu.
Aynı. Motor. Burada işimiz bitti. Şu takkalı bu benekli de şu beyaz gibi tüye girdi de bak dördüncü feke geldi, uçurmadım. Uçursunlar, bu da oynar.
Bu hiç uçmadı. Bu uçmamış. Bilgin olsun abi.
Tamam abi.
Bu beyazlardan gene kardeş. Bak ha, su gibi tüy de hayvan sıkılamadı yani 3-4 havada güzel sesli soluklu takla vuruyor. Sesi mesi her şeyi güzel ama sıkılamadı daha.
Bu da dişi.
Erkek.
Erkek mi baba? Bir tane erkek olsun diyecek.
He, erkek var erkek.
Tamam.
Bu erkek, onlar ikisi dişi.
He.
Tamam. Sarı boncuklu erkek.
He. Öbürleri dişi.
Tamam.
Ondan sonra gel kardeşim.
Yoksa burada kuşla ben ne uğraşabilirim? Şunda mavi boncuk var. Bunlar da dolanmaya başladı. Uçumlarını aldılar. Sesler, soluklar, kuyruklar çok güzel.
Bozbenekli'nin kardeşi.
Tamam.
O Salih zaten birinde sağında birinde solunda. Bozbenekler güzel taklalı başlıyor bak. Uçurana söyle. Ha, takım takım alsınlar güzel yani sesleri, solukları, her şeyleri düzgün kuşların kardeşim.
Evet. Bunlar da uçun.
Sağlıkları. He, bunlar dolanmaya yeni başladı bak. Kanatları yeni tamamlandı yani. Baş kanatları.
Maşallah.
He. Abi yoksa işte her zamanki söylediğim gibi. Geri kalanla uğraşalım. 3-5 tane. Bu kadar galiba Salih. 10 dediydim.
Say abi.
2, 4, 6, 8, 9.
9 mu?
Bir tane eksik.
4, 6, 8, 10 la 10.
10'dur la.
10 tane.
3, 6, 4 daha 10.
Çünkü beyazın birini 10, 10, 10 dedik. 10.
10.
Başka da yok baba.
Tamam abim benim. Evet. Evet arkadaşlar. Hani buradan Çetin abimden.
Tamam.
Şimdi Çetin abi.
Evet abi.
O büyük beyaz hangisi onu bir göstersene bana. Kanatları kes.
Tüylü olan.
Ha yok. Tüylü olan erkek. Ha şu. Onun da pembe boncuk var ayağında bak.
Pembe boncuk olan.
Ayağında zaten yok, kanadına makaslı onun.
Evet, pembe boncuk. Bir kanadı zaten bak
Makaslı.
Ha, tamam onu atacak.
ha. Ha.
Bu dişi, bu da erkek, bu da dişi.
Evet, o da dişi. Uçan o yani hazıra yakın olan dişi.
Şu hazıra yakın olan.
Çetin abi bunların metrajını gördün mü hiç?
Kardeş gördüm. Beyaz bir bakıyorsun 30 gidiyor, bir bakıyorsun 15 gidiyor. Daha yeni yeni sokulmaya bak.
Yeni yani.
Ama fişek tertibatları çok güzel.
Çok güzel.
He güzel. Ama 5-6 tane atlamaya başladı.
Ses, soluk.
Öyle 15-20 demeye gerek yok. Biraz da kızmış kuş.
Evet. Yeni yeni atlıyor yani kuş.
He altı zımba. Şöyle geliyor ama korkarlar ama altı zımba. 3-4 takladan aşağı inmez yani.
Çok alçağa gelseler bile diyorsun.
Yok yok. Alçağa geliyor kardeş işte yani 1 metreye 2 metreye geliyor.
2 metreye, 2,5 metreye, 1,5 metreye.
Yani al 3-4 taklayla da her...
Abi şu gökbenekli yavrular bu zaten bunları biliyorsun Avrupa'ya verdik.
Evet.
Anneyi babayı.
Aynen. Aynı soy.
Burada sende kal aynı soy.
<coughs> Aynı soy.
Onlarla aynı soy.
Aynı aynı.
Bunlar.
Birebir aynı soy.
Daha devamı da var.
Topuksuz gökbenekliler diyorlar kardeş bu kuşlara.
Neysiz?
Topuksuz diyorlar bunlara.
Topuksuz.
He.
Topuksuz gökbenekler.
He. Ankara'da yani.
Daha devamı da sende var.
Var canım anne baba bizde kardeş. Ha, altında gene yavru var.
Öbür gönderdiklerimiz bunların büyükleriydi değil mi?
Çoğaldıkça böyle vereceğiz.
En büyükleriydi. İlk hani
Yani ilk aldıklarımız evet.
Avrupa'ya gönderdikleri bunların büyükleriydi.
Büyükleri, şunların büyükleri.
Bunların yumurtası çıkmak üzere olduğu için bunları gönderemedik yani.
He, bunlar da
Yoksa bunları da isteyen olursa verecektik yani.
ama bunlar da uçuran bir baksın diyorsun.
He, bir baksın abi.
Bol taklalı.
Takla çok.
Yavruların ikisi sıktan çıktı, atlamaya yakın.
He.
Doğru mu?
Atlama he, yok. Daha hazır değiller. Tam hazır değil ama yüksek uçum filan.
Yo yo. Hayır hayır, sıktan çıktı. Sıkını yırttılar, atlamaya yakınlar yani.
He, çıktı çıktı yok yırttı. He.
O devreye geldiler.
He. Yani. Şu takka perçem biraz birkaç gün uçuramadım da. Ama öbür düz takkalısını güzel yüksek uçum, ses, soluk yani taklayı çevirdi mi suratlı kuşlar.
Hı hı. Pratik kuşlar.
Pırat.
Tamam.
Takka perçem uçuramadım.
Evet arkadaşlar, akşama sizi bekliyoruz Allah izin verirse. Görüşmek üzere. Gene Çetin abim.
Evet kardeşim güle güle beslesinler.
Gönüllerimizin şampiyonu.
Neyse o.
Kendinize iyi bakın inşallah. Görüşmek üzere abi.